Aziz milletimizi hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Tüm milletimizin mübarek Ramazan ayını bir kez daha tebrik ediyorum. Kamuoyunda, medyada da gördüğünüz üzere daha bir gün öncesinde İstanbul Haseki tramvay durağında gerçekleşen intihar olayına ilaveten son günlerde Şanlıurfa'da, İzmir'de, Hatay'dan, Mersin'den ard arda gelen intihar haberleri bizleri derinden etkilemektedir. Ve aynı zamanda bu olaylar milletimizin içinde bulunduğu sosyoekonomik sorunların boyutunu ve bu sorunların ortaya çıkardığı ruhsal ve psikolojik yıkımın etkisini de ortaya koymaktadır. Sadece Şanlıurfa'da 15-16 Nisan'da 4 kişinin peş peşe intihar etmesi durumun vehametini gözler önüne sermektedir. Elbette ki sebep ne olursa olsun hiçbir acı, hiçbir sorun intihara gerekçe olamaz. Bir insanın kendi canına kıyması asla kabul edebileceğimiz bir durum değildir. Artan intihar vakaları ile ilgili değerlendirme yaparken amacımız ortaya çıkan bu acı tablonun sebeplerini doğru tahlil etmek ve milletimizin tek bir ferdinin dahi intihar etmesine, hayatını sonlandırmasına gönlümüzün razı olmadığını ifade etmektir. Türkiye'de TÜİK'in yayınladığı rapora göre 2017, 2018 ve 2019 yıllarında yaşanan intihar vakaları sayısal olarak da oransal olarak da artmaktadır. 2009 ila 2019 yılları arasında 10 yılda kayıtlara geçen intihar sayısı maalesef 35 bine yaklaşmaktadır. Bu ortalama olarak yılda 3500 intihar demektir. Günde ortalama 10 tane intihar oluyor demektir. Yine TÜİK verilerine göre bu gerçekleşen intiharlar arasında ekonomik sebepli olanlar birinci sırada yer almaktadır. Kayıtlara aile geçimsizliği, geçim zorluğu, ticari başarısızlık olarak geçen sebeplerin tamamı ekonomik sıkıntıların intihar vakalarındaki etkisini göstermektedir. Yıllardır dile getirdiğimiz, vurguladığımız fakirliğin, gelir dağılımı adaletsizliğin, kaynakların adil bir şekilde paylaşılmamasının ülkemizin çok önemli bir yarası olduğu gerçeği bu son intihar olaylarıyla bir kez daha açıkça ortaya çıkmıştır. Bu intiharlar yıllardır üretime ve istihdama dayalı olmayan, borçla, krediyle, yüksek faiz getirisi için ülkeye giren sıcak para ile yürütülen ekonominin ağır ve acı sonuçlarıdır. Bu intiharlar 20 yıldır uygulanan borç, faiz, beton, çimento ekonomisinin kaynak ve imkanların tahsisinde önce millet yerine önce imtiyazlar denilerek hareket edilmesinin sonucudur.
Ülkemizde tarihi rekorlar kıran işsizlik oranları, açlık sınırında bir hayat sunan asgari ücret, geleceğe dair umutları tükenen genç nesil, kredi kartı ve banka kredisi borcu altında ezilen insanlar, elektrik faturasını ödeyemediği için karanlıkta kalan 4 milyon hane, sosyal yardıma muhtaç 7 milyon hane, siftah yapamadan akşam eden, kısıtlama kararıyla son bir yılda doğru dürüst dükkanını dahi açamayan ve devletten de dişe dokunur bir destek alamayan esnaflar, torununun sünnetine giderken bir çeyrek altın dahi alamayan emekliler, çocuğunun küçücük bir isteğini yerine getirecek parası olmayan babalar, mutfakta boş buzdolabıyla baş başa kalan ev hanımları. Halkımızın bu acı gerçekleri neden bu kadar intihar vakası yaşanıyor sorusunun cevabı olarak karşımızda durmaktadır. Özellikle son bir ayda yaşanan tüm intihar vakalarının arkasında pandemi süreciyle daha da ağırlaşan hayat şartları, daha da derinleşen ekonomik sıkıntılar bulunmaktadır. Salgının yayılmasını önlemek için kısıtlama kararı almak kolay olandır. Ancak bununla birlikte yapılması gereken sosyal devlet anlayışının bir gereği olarak bu kısıtlamalar dolayısıyla geliri azalan veya tamamen kesilen insanların mağduriyetini giderecek adımların atılmasıdır. Bu adımların atılabilmesi için de güçlü bir ekonomik yapıya sahip olunması gerekir. Hane halkı, reel sektör ve kamu kesimi olarak toplamda 1 trilyon dolara yakın iç ve dış borç stoğu olan bir ülkede, çoğu kısa vadeli ve yüksek faizli olmak üzere toplamda 450 milyar dolarlık dış borç stoğuna sahip bir ülkede, dış ticaret açığının yıllık 50 milyar dolar seviyesinde olduğu bir ülkede, kamu kesiminde israfın, üretmeden tüketme anlayışının hakim olduğu bir ülkede, bir de bunların üstüne üretim namına pek bir şeyin kalmadığı bir ülkede vatandaşa devlet tarafından güçlü destekler vermek yerine maske, kolonya ve patates, soğan dağıtımı kalmaktadır. Bugünden itibaren 12 ay içinde 200 milyar dolar dış borç ana parası ve faizi ödemek zorunda olan, yine 12 aylık sürede 40 milyar dolar bulup cari açığı finanse etmek mecburiyetinde olan iktidarın vatandaşını da vatandaşın içerisine düştüğü bu buhranı da düşünecek, bu duruma çözüm üretebilecek hali kalmamıştır. Ancak işin garibi vatandaşını düşünmeyen iktidar bir avuç imtiyazlıyı ise 19 seneden beri ihmal etmemektedir. 5 tane imtiyazlı firmaya ihalesiz, pazarlık usulüyle milyar dolarlık işler verip yetmezmiş gibi bir de aynı firmalara 128 kez vergi muafiyeti çıkarılmakta. Diğer tarafta %40'ı açlık sınırında, %80'inden fazlası yoksulluk sınırı altında olan halk, fahiş elektrik faturasını ödeyemediği için karanlıkta kalan milyonlar evinde başını ellerinin arasına alıp her gün kara kara düşünürken Diğer taraftan bir avuç imtiyazlı ise devlet eliyle sunulan kıyak zenginliğin, milyar dolarların tadını çıkarmaktadır. İktidarın önce imtiyazlılar anlayışını terk edip önce millet anlayışına geçmesi şarttır. Kendisini iktidara taşıyan, Cumhuriyet tarihinde en büyük desteği alan parti haline getiren o milleti öncelemesi şarttır. Paylaşımda adaleti tesis etmesi şarttır. İktidarın görevi yoksul bırakılmış milyonlara sadaka dağıtan hayır kurumu işlevi görmek değil, o milyonların, o dar gelirli milyonların, halkın alım gücünü, refah seviyesini arttıracak adımları atmaktır. İşsiz milyonlara, işsiz milyonlarca gence iş imkanı, istihdam imkanı sağlamaktır. Hem ekonomik açıdan hem de manevi açıdan insanımızı intihara sürükleyen sebeplerin ortadan kaldırılması, refah seviyesi yüksek, manevi açıdan donanımlı bir toplumsal yapının oluşturulması bir iktidarın en önemli görevidir. Tek bir vatandaşımızın dahi hayatını sonlandıracak bir sona sürüklenmesinin önüne geçecek ekonomik ve sosyal tedbirleri almak iktidarın boynunun borcudur. Bizler Yeniden Refah Partisi olarak yaşanabilir bir Türkiye idealiyle çalışmaya devam ediyoruz. Biz paylaşımda adalet ve yönetimde adaleti sağlayacağız. Kaynakların, gelir ve servetin adil bir şekilde paylaşılmasını sağlayacağız. Bizim iktidarımızın önceliği imtiyazlılar değil, millet olacak. Bizim iktidarımızda sadece imtiyazlıların değil, herkesin refah içerisinde yaşayacağı, annelerin, babaların, çocuklarının istekleri karşısında boynu bükük kalmayacağı bir Türkiye'yi inşa edeceğiz. Kurtuluşun, yeniden refahlı günlerin çok yakın olduğuna inancımız tamdır. Allah'a emanet olunuz.